Her şey tam mı? Her şey tam. Bugün ne oynuyoruz? Kafalardan kaçıyoruz. Biraz saçma evet ama göreceksiniz diyecektim. Görüyorsunuz zaten. Aha çıkış. Zor. Ah. Neyse hadi bak. Çıkışı gördüm ki ben zaten. Hemen gidelim oraya. Joy beni bırakma Joy. Heh, tamam. Allah burası çıkılmaz sokak. Oyun bir garip olunca ben de bir garip oluyorum. Lan hayır, kafa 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 kafa. Kafa. Lan buradan nasıl zıplayayım? Evet tamam, zıplanıyor. Aha. Ne yapacağım şimdi? Şimdi bütün her şey gitti mi? Allah hayat. <clears throat> Yani nasıl bir şey olacak? Kafa böyle bir şey. Oy, üstümden atladı. Orada hiçbir şey yok. Tamam. Fake attım, arayı açtım. Bir dakika. Oyunun sesini bir kısayım. Abi nereye geldim ben? Buna ne oluyor? Bu niye böyle? Boss yazıyordu, onun üstüne gittim. Bir baktım buradayım, elimde roket var. Bunu öldüreceğiz galiba. Bu bitsin, oyuna geri dönerim abi. Bu ne? Zaten hızlı hızlı bitiyor ya. Her saniye bir kalbe gidiyor. Yani bir dakika falan. Yanlışlıkla şeye bastım ya, chat'e. Neyse bir daha gidelim. Abi ama çok değişik bir yer. Lan ben niye hep buraya geri geliyorum? Çorba tuzsuz olmaz. Adamı uçurdular, uçurdular.
Tamam, bu bitti. Hadi bana bay bay. Ha, bir de boss diye bir şey varmış. Neyse. Onu ben kullanamıyorum. 300 mü 600 mü ne Robux orasına bakmıyorum ama şimdi normal oyuna geçeyim. Bak şurada şey var, vantilatör. Şurada sepet var. Arkasında, bilgisayarın arkasında priz var. Onun da arkasında akım korumalı priz var. Onun da yanında bir de vantilatörün prizi var. Onun yanında üçlüsü var. Yani benim setup çok kötü. Bayağı dağınık. Şuradan. Lan hiç kimse çıkmadı karşıma. Normal mi bu? Burada çıkar mı? Yok, burada da çıkmıyor. Lan bu normal mi? Kafalarını deniyorlar herhalde. Ha şuradan lan şuradan. Checkpoint aldık. Heh, burada var. Hadi be. Bak onu sizden açık. Boku mu ya? Ağzımı bozduruyorlar şimdi. Oğlum dev olamazsın demedim. Adam olamazsın. Evet. Beyaz adam mı olur? Adam değil işte. Aha şimdi. Aşama 2'ye geçiyorum. Vaa. Bak şimdi arkasından ışınlan. Dur vantilatörü çalıştırayım da. Oh. Aa, burayı görmüştüm ben internette. Nasıl kurtuldum ben ondan? Oğlum ben neyim lan? Koş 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 koş.
Aldık bunu da. Hop. Bye bye. Hop. Sana da bye bye. Hayır. En başıma döneceğim. Labirent. Tamam, labirentte değilim. Abi labirent çok gıcık ya. Oynayan bilir. Burada gelebiliyor mu? Gelemiyor, tamam. Oğlum siz ne yaptınız ya? İki tane aynı karakter. Temiz. Burası yıkılacak değil mi? Yani olası bir durumdu çünkü niye o kadar basit yapsın? Bir dakika. Geçerim ben oradan, geçerim. Vallahi billahi geçerim. Geçtim mi geçtim diyeceğim sonra. Aha. Aha geçtim. Geçtim. Ağla ezik no baby. Sen de ağla, sen de baby. Basit işler oğlum bunlar. Aha, aşama 3. Goodbye. Tamam. Bu arada arkada bir ses varsa vantilatörün sesi. Bir dakika. Kısayım sesi. Tamam. Abi o ne? Korktum ya. Ulay hamsi. Oğlum bunlar ne yapıyor burada? Sen büyüyeceksin de kafa mı olacak? Ben dönüyorum dolaşıyorum aynı yere geliyorum. Hayır. Bir dakika. Oraya geri nasıl çıkacağım? Şuraya gidiliyordu bir yerden.
Koş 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 koş. Hayır ya, arkasındaydım ama. O nasıl oluyor? Aa, 10 liraya kanatlar yazıyor. Koş koş, tamam. Şimdi bunlar dağılık. Bela olabilir. Ya şuraya var ya. Koş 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 koş. Bak şimdi ne yapacağım. Ama üstüne çıktım, orada yaşadım birkaç saniye. Birkaç saniye. Tamam. İyi ama çok da iyi değil. Oy tamamdır. İşte bu. Hala. Aha, bana benzeyen kafa geliyor. O kadar kaslıyım ya. Oyun bunu bana bakarak yapmış herhalde. Yani kardeş gel gel. Bak şimdi bunları köpek gibi kullanmanın taktiği var. Hop çıkıyorsun. <gasps> Bak. Hop. Allah'ım neydi günahım diye artık şarkı çıkaracağım ya. Aynı o adam gibi. Bunların üstüne binebiliyoruz iyi ya ama yani ne bileyim bir garipimsi oluyor. Aha burası. Bu oyunu ilk oynayışım değil, o yüzden biliyorum. Aşama 4'e geldik. Burasında bitsin şey yapacağım. Videoyu kapat. Oy çok güzel oldu. Ama bir zıplama falan vermiyor. Garip.
Abi sen bu kanatları nereden taktın ya? Bu tüyler niye bu kadar ayrı? <gasps> Koş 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 koş. Bu tüyler nasıl bu duvardan geçiyor? Şunu alayım. Hop. Aha bela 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 bela. Hop hop. Abi bu oyunu var ya. Bir kere öldüm lan 4 bölüm boyunca. 4 bölüm boyunca oynayıp da bir kere ölen var mı lan bu oyunda? Varsa videosunu atsın. Gizli bir yer buldum lan. Ha ha. Bir de burada kaldım yani. Saygılar. Parkurda çok iyiyim diyen arkadaşımın max yeteneği. O arkadaş ben oluyorum galiba. O arkadaş benim. Direkt ben yani. O arkadaş benim kopyam. O bir NPC. Ya da ben bir NPC. Koş koş koş. Tamam. Hadi be. O zaman bugünlük bu kadar olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Lütfen yani. Görüşmek üzere. Şunu da alayım da. Para kazanayım.